Henüz bir aylık çiçeği burnunda nişanlılar onlar. Gülden ve Ramazan çifti bak peynirli lokmacık poğaça yaptılar. Patatesli gonca böreği yaptılar. Narlı kinoa salatamız var. Bir de kayısı reçelli mini keklerimiz var. O zaman önce tabağımızı tatlıyı sona bırakalım. Buyurun, afiyet olsun. Duygu, nasıl buldun? Sen bitirdin, seninle başlayalım.
Ben poğaçasını gerçekten çok beğendim. Parmesan peynirinden dolayı ben tuzu sevmediğim için bir tık tuzlu. Aslında tuzlu değil yani.
Çok yoğun oluyor, evet, parmesanın tuzu.
Evet, güzel ama bu gerçekten güzel olmuştu. Salatayı beğenmedim. Nar çok ekşi, soğan tadı çok baskın. Yani çok garip bir tat aldım. Hiç bana hitap eden bir şey değil. Belki de beğenen olur ama ben beğenmedim salatayı. Böreğin güzel, içi de güzel, her şey güzel aslında ama sosu çok az geldiği için biraz sanki kuru gibi ya da bana öyle denk geldi, bilmiyorum.
Zevkiye Hanım.
Ben tam tersine düşünüyorum. Kinoa salatası biraz daha ekşi kaldırabilirdi. Nar ekşisi diye düşünüyorum.
Ya ben birazcık daha ortada bırakmak istedim. Hani herkese hitap etmesini istedim.
Poğaçan gerçekten güzel, eline koluna sağlık. Her şeyiyle.
Peki, nasıl buldunuz?
Bu mini poğaçanızdı değil mi? Bu mini poğaçanın tadını ve hamurunu aslında kendim Arnavut mantısı yaptım. Yaptım ama sonra yoğurtla size <laughs> sundum. Hamura çok benzettim. Yani o hamur tadını aldım ben. Ama böreğine bayıldım. İçi çok güzel. Sadece altı bana pişmemiş geldi. O da aynı bizim şanssızlığımız gibi.
Peki.
Nevin amma eleştiri yaptı ya. Dün senin yaptıklarınızı da gördük.
Dün gördün yaptıklarımı. Ben şanssızlığa uğradım.
Sen yaptığını da gördük dün.
Sen dünden galiba bana dolusun. Evet, dünden beri bana sen dolusun.
Evet doluyum.
Aha.
Evet doluyum yani. Neden doluyum? Bir rencide ettin. Kiloma takıldım bir.
Ben senin kilona takılmadım.
İkincisi eşine de dışarıda bir sürü.
Güzelce yedin. Eşime kızarım tabii ki. Çünkü karıştırdı.
Olena, nasıl buldun?
En sevdiğim gerçekten şu minicik poğaça.
Değil mi?
Ben peynirlere bayılırım. Özellikle Türkiye'de. Türkiye'de o kadar güzel peynirler var ki ve burada o kadar çok içi görünce mutlu oldum gerçekten. <laughs> Parmesan hakkında emin değilim. Karışmasaydı tatları o kadar. Çünkü parmesanın siz biliyorsunuz çok yoğun bir tadı var.
Peki, var mı beylerden söyleyecek bir şey olan? Farklı bir şey sevmeyen var mı?
Tamam, o zaman tatlıya geçeceğim.
Can abi beğenmiş, bitirdi bile.
Dondurmalar eridi. Telefon mu var? Aa, dur, bir sürpriz telefonumuz var.
Aa.
Hasan Bey hatta. Hasan Bey kim?
Dayım mı?
Dayın. Hasan Bey merhaba.
Merhabalar Zahide Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Vallahi biz çok iyiyiz. Şimdi sizi bağladık çünkü biraz gel Ramazan git Ramazan'a dönüştü burada olaylar. Siz bilmiyorsunuz.
Şimdi Zahide Hanım, Ramazan bizim ailemizin kıymetlisi. Aslan gibi biz evlat yetiştirdik ama kedi oldu.
Aa, <laughs> ha buraya kadar çok iyi geldiydik.
Dayı. <laughs>
Zahide Hanım, şaka bir yana ben Ramazan için elimden geleni yaptım. Kız istemeye de gittim.
Allah razı olsun her şey için.
Ama benim yeğenim zannediyor ki sevgi her şeyi çözer. Biz de diyoruz ki evet oğlum, sevgi her şeyi çözebilir ama keşke gelin hanım da böyle düşünse. Sevgi her şeyi çözüyorsa kuaför için bize o kadar paralar ödetmeseydi. Bir çiçek için bu kadar aramızı bozmasaydı.
Çok özür diliyorum. Bir dakika, kuaföre ne kadar para ödediniz?
5000 lira para ödedim kuaföre.
Ne? Kaç kişinin saçı yapıldı kuaförde?
Kuaföre mi? Kuaföre Gülden tek gelmemişti.
Ha eşte ama öyle olur yani.
Onun yani Gülden kız tarafları geldi yani işte kardeşleri geldi, akrabaları geldi. 7 kişi, 5 kişi mi ne gelmişlerdi işte. 7-8 kişi miydi?
Ya bir şey sormak istiyorum.
Kaç kişi gelmişlerdi?
Tamam da hayatım bir saniye lütfen. Hasan Bey, bu konu neden burada açıldı ve neden bu hep sürekli maddiyatlar önüme koyuluyor?
Kızım o konuyu burada açan biz değiliz. Sizsiniz, siz çıktınız, siz açtınız o konuları. Hem senin kuaförünle çiçeğinle de bitmiyor ki.
Hayır ama
Ramazan çanta, Ramazan ayakkabı, Ramazan anneme hediyelik.
o zaman bana diyebilirdi. Kuzenlerini de getirme, işte arkadaşlarım değil zaten, kuzenlerim, yakın akrabalarım gelmişti.
Ben o gün zaten bir şey demedim. Ben dedim ki tamam kardeşlerin gelmiş, akrabası gelmiş olabilir. Onunla alakalı bir şey söylemiyorum. Hani bu kadar çok yani gelmelerine gerek var. Bir iki kişi gelir, üç kişi gelir. En toplam üç kişi olur. Hani çok kalabalık olmaz, hani bu kadar para ödemeye gerek kalmaz diye bir şey söyledim sadece. Onu da dayıma söylemiştim. Niye böyle şey oldu? Ama dayım da şimdi araması hayır.
Ya keşke arkamdan bunu dayına söyleyeceğine bana söyleseydin de onu orada çözseydim, herkes de kendi cebinden verseydi ya da tarasaydı gelseydiler.
Tam da dayımın da gelip burada söyleyeceğini nereden bileyim ben?
Ramazan'ın bunu bana söylemesi niye rahatsız etti kızım seni?
Para, para.
Ben onun dayısıyım.
Hayır, burada bunların konuşulması hoş değil Hasan dayıcım yani.
Benimle dertleşti, konuştu. Ben de bugün burada konuşuyorum.
Dayım şundan bahsediyor aslında. Diyor ki orada. Yani şimdi durumun belli. Hani bu kadar masraf yaptıracak durum neyden?
Aynen ben...
Yani ne yani bu kadar masraf yapıyorsunuz diyor.
Ya bak hayatım, dayıcım bak kalbinizi kırmak istemiyorum.
Gereksiz masraf olarak görüyor.
Bu konuda burada kapansın. Altın konusu, para konusu, yok efendim kuaför konusu, bunun gelinliği olacak, kınası. Ben artık lütfen konuşmak istemiyorum. Yemeğimize dönersek dondurmalarım da eridi burada.
Kızım bizim korkumuz gelinlik değil.
İyice kötü oldu yani.
Bizim korkumuz gelinlikle birlikte senin bütün ailene elbise almak.
Elbise de mi alındı?
Ya bir boyum problemi oldu, bir yaşım problemi oldu. Şimdi aslan gibi evladımızı veriyoruz. Sanki ben işkence edeceğim, hayatı dar edeceğim, zindan edeceğim. Zahide Hanımcığım, ben şu an sadece yemeklerim eleştirilsin istiyorum. Boyumdu, yaşımdı, bilmem ne, artık ben bunları duymak istemiyorum. Bu bir değil, iki değil. Şurada zaten yeterince sinir oldum açarken.
Hiç hoş şeyler değil yani. Yok boyunuz şöyle, yok boyunuz böyle. Ne yapacağım?
Gülden Hanım üzülme.
Yani yukarıdan armut mu toplayacağım ya?
Dayı kardeş. Güldencim üzülme. Dayı kardeş, dayı arkadaş.
Armut mu toplayacağım yukarıdan?
Siz bu telefonuma bağlandınız burada bir... Ben burada kadın kadını korurum. Bu para niye kazanılıyor? Ha? Harcansın diye. Harcamışsanız gelininize harcamışsınız.
Benim burada söyleyemeyeceğim daha bir sürü şey var.
Kardeşim sen buraya niye bağlandın?
Her şey televizyonda konuşulmuyor.
Kızı üzmek için mi? Sen bu adam çocuğun dayısı değil misin? Dayı yarı baba demek.
Ben dayısıyım. Aslanlar gibi de arkasındayım yeğenimin. Ama her şey televizyonda konuşulmuyor.
Tam resmen ikisini gömdün şu an ya bu sizin gelininiz. Para kazanılıyor arkadaş. Parayı kazanıyorsan çatır çatır da yiyeceksin. Yemişse gelinin yemiş.
Ben son bir şey söyleyeyim size. Boy değil, huy güzel olsun kızım. Huy.
Boyunu posunu artık geçtim.
Tamam mı?
Önceki istediği adaylarını bilmem nelerini. Şimdi de kuaför parası konuşuluyor. Ben ailemle konuşacağım. Gerçekten artık şey olmasın. Düğünde de hiçbir şey istemiyorum. Ben kendi gelinliğimi de kendim ödeyeceğim. Bu kadar lafı da yapılsın istemiyorum. Şurada şu muhabbet bağlandı.
Biz üstümüze
Benim
Dayı bir
düşeni yaparız.
tatlım da gitti.
dakika, bir dakika.
Dondurmam da gitti. Yani yapacaksanız niye lafını yapıyorsunuz?
Biz üstümüze düşeni yaparız.
Hasan Bey, teşekkür ediyorum. Aradınız bizi, bağladık sizi. Ben gençlerin yanında olacağınıza inanıyorum. Öyle düşünmek istiyorum. Çünkü sonuçta bir yuva kuruluyor. Bu çocuğu da zor durumda bırakmayalım.
Bu şekilde olacaksa hakikaten bu nişanda gözden geçsin. Ben bir ömür boyunca evliliğimde bu şekilde evlenen bir gelin olmak istemiyorum.
Tamam abartma, sakin ol diyorum bak, sakin ol dedikçe.
Şunu yaptı, bunu yaptı, bilmem ne falan.
Bak Gülden, sakin ol dedikçe.
Ve bunu lütfen annenle konuş, tamam mı?
Tamam konuşacağım. Şöyle yapalım.
Tamam mı Ramazan?
Tamam konuşacağım.
Bak senin de kalbini kırmak istemiyorum.
Tamam bağırma lütfen, bağırma bana. Ben sana bağırıyor muyum? Bağırma. Bağırma bana.
Yeter artık Zahide Hanımcığım, lütfen yemeğe geçebilir miyiz?
Tamam lütfen.
Bu
Allah'ını seviyorsanız
Hadi
dondurmalar, tatlılar da
ne olur
geçelim, aynen
gitti.
ya.
öyle. Ama bir Keziban'ımı dinleyeyim.
Vallahi zehir oldu.
Bir dakika, bir sakin olun. Bir Keziban'ı dinleyeyim.
Muffin kabında yaptı. Hamur gibi olmuş içi ya. Şey harcı güzel olmuş ama. Bu da poğaçası. Güzel poğaçasının tadı lezzeti de. Bir de tatlısına bakayım, salatasına bakayım. Narlı kinoa salatasıymış. Güzel. Değişik bir şey olmuş ama güzel olmuş. Kayısılı mini kek. Çok güzel olmuş keki, tatlısı. Helal olsun vallahi bunlar evlenir. Mutfağı da olan çok güzel temizledi. Güzel dağınık değil temizledi. Masayı da güzel kurdular. Ben puan veriyorum.
Kız Keziban, ne oldu? Ne oldu?
Ya çok hassas konular. Şurada olabilecek bir şey değil. Bir sürü insanlar bunu dinliyor. Ama gerçekten çok zoruma gitti yani. Uzun süre zaten hem hastalığım hem ailemden rahatsızlananlar. Ben bunun üzerine bir şey kurmaya çalışıyorum. Ramazan gerçekten bana çok iyi geldi. Ben de onu o şekilde olduğunu düşünüyorum. Ve bu sadece hakikaten hiç hak etmediğim bir şekilde burada para göz bilmem ne muhabbet oluyor. Ben bunları hak etmiyorum.
Aslında bu
Hak etmiyorsun zaten.
Gerçekten hak etmiyorum.
kalk, kalk, kalk da sarıl kıza.
Hak etmiyorsun zaten.
Saygısızlık kesinlikle yapmadım.
Bana bak, tamam.
Kötü negatif hiçbir şey söylemedim yani.
Bir bana bak, kalk gel. Gel.
Yok boyum kon olmuş. Ya beğenen zaten beğenmiş.
Hayır bir bana bak. Tamam takılma şuna artık. Ben sözün lafını ettim mi ben sana? Ben etmiyorsam dayım niye etsin canım?
Ya herkes yapıyor ki yani bu 5000'i 10.000'i şeyi mi göze batan?
Etse ne olur, etse ne olur. Şimdi sen güzel tatlı niye? Tamam. Bana bak sen şimdi. Sen bana bak. Benim şey gözüme batmıyor. Sen şimdi güzel tatlı yiyelim. Tatlarım daha fazla da şey olmasın, tamam? Hiçbir de gözümde yok benim. Tamam?
Tamam canım sağ ol ama yani şu an ben biliyorsun oynayamam yani. Annesi gerçekten çok güzel yetiştirmiş. Teşekkür ediyorum.
Sen de öylesin bir tanem, sen de öylesin, sen de.
Allah razı olsun ondan.
Akıllı, uslu, becerikli bir kızsın.
Ve her şey sadece evet güzellik geçicidir.
Maşallah.
Katılıyorum. Ama benim için güzellik, yakışıklılık ya da gösteriş değil. Ben kalbini çok seviyorum. Saygısını çok seviyorum. Kesinlikle altın gibi, pırlanta gibi bir kalbi var Ramazan'ımın. Çok seviyorum. Çok seviyorum.
Ben de size aynı şekilde.
Peki hadi bu sevgi sözlerinden sonra.
Ramazan alkışlanır.
<laughs> Peki şimdi tat Ramazan. Yalnız en çok Kezban beğendi galiba bunu baştan. Vallahi. Ha, bak bak içine nasıl koydu bak, bir tarafı kek.
Bence güzel.
Şöyle göstereyim size.
Duygudan duyguya sürüyor.
Bir dakika şöyle. Yani içine koyduğu kayısı, marmelatı direkt görünüyor ve krema. Tatlını nasıl buldunuz?
Ben beğendim. <laughs>
Sen mi beğendin? Sen zaten
Aksi var mıydı?
Çok güzel olmuş.
Duygudan duyguya sürüyorum ya.
Vallahi ben de çok beğendim yani. Hiçbir kusur bulamadım.
rakip olmasına rağmen değil mi?
Yok. Kusursuz yani, ciddi söylüyorum.
Ay, çok teşekkür ederim.
Tadı falan hani şu ağır değil, aşırı hafif değil, tam orta böyle. Benim çok hoşuma gitti.
Ama sünger gibi.
Eline koluna sağlık.
Özelliği o.
Kız zaten sünger gibi olsun diye çırpınıyoruz ama.
Ama öyle değil yani. Normal kek olur ya böyle pamuk kek. Ondan sonra böyle yapış yapış tadı var.
Yok öyle değil ama zaten.
O normalde mi öyle olması gerekiyor?
Normalde öyle ve sıcak yenseydi içi de akacaktı zaten.
İçinde reçel var onun zaten.
İçindeki güzel, o akışkan tarafı çok güzel de kek tarafı böyle şey geldi.
Peki nasıl buldunuz?
İçindeki kayısı galiba. Bayıldım kayısıya. Normalde de çok severim. Bir tık da sanki şekerli. Ha, ben şekerli yemiyorum. O da olabilir ama eline sağlık, yüreğine sağlık. Ağzımızın tadı kaçtı dayından ama bu tatlı da dayının üzerine çok güzel geldi. <laughs> Harika olmuş, elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Olena?
Afiyet şifa olsun.
Ekşi ve tatlıyı çok seviyorum.
Gerçekten ve çok başarılı. Tatlı dengeli, ekşili de kayısı dengeliyor. Şansıma biraz yanık geldi. O biraz şey yapıyor, bozuyor tadı yanık gelince. Ama gerçekten hamur çok güzel, tatlı denge çok güzel. Ellerinize sağlık ikinizin.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Afiyet bal olsun.
Peki beylerden var mı sözü olan, söyleyecek bir şey olan?
Afiyet olsun.
Anıl?
Ben çok beğendim. Güzel bir tatlı olmuş. Tarifi al yaparsın sonra bize.
Kesin. O zaten tatlı
Oo.
Ya beni ihya ettiniz ve buradan da seslenmek istiyorum.
uzmanı. <laughs> Kesin.
Herkes görsün ya lütfen.
Ya gör Ramazan, gör Ramazan.
Yani nasıl bakacağım? Gör Ramazan.
Ben biliyorum canım. Benlik bir sorun yok ki zaten.
Peki topluyoruz masayı ve puanlamaya geçiyoruz.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.